Merhaba arkadaşlar. Bugün hayvan beslemeye geldim. Kuyruğu yara olan kedimiz. Kuyruğu iyileşiyor. Bayağı bir iyi. Krem sürdüm bugün yine. Bu da sümüklü grip olmuş benim bu. <laughs> Sümüklü bunların hepsi ya. Allah'ım bu çok farklı ya. Vaşak gibi. Aşkım sen nereden kaçıp geldin ha? Sen nereden kaçıp geldin bakayım bir. Yazık, acıkmış, bebekleri var. Nerede bilmiyoruz tabii bebekleri. Ay, oh, sümüğü üstüme geliyordu. Beri gelin. <laughs> Pis sümüklü. Bir de yalıyor sümüğünü. Aşkım sen grip mi oldun? Sümüklü böceğim benim. Bir hapşırdı. Sümükler eline yüzüne sulandı. Yazık ya. Çok tatlılar. <laughs> Kavga da yiyorlar. Ha, getirdim. Bak burada. Ya. Sümüklü böceğim benim. Sen neden bu kadar sümüklü oldun ha? Sanki beni al der gibi ya, yazık. Seni kim bıraktı yavrum buraya? Ha? Seni kim bıraktı kuzum? Sümüklü kuzum benim. Allah'ım canım benim. Ellerini yalarmış. Arkadaşlar kuyruğu yara olan kedimiz burada. Krem diyorum ama yine de kuyruğu kötü. İnşallah iyi olacak. Bayağı bir kuruttum ama. Bir tozla krem karışımı sürüyorum. Dur Allah dur aşkım. <laughs> Bu kedi de tamamen sümüklü. Allah'ım yerim senin o sümüklerini. <laughs> Hay Allah. Sümüklü çocuğum benim. Ay nefes alamıyor yazık. Beni al götür der gibi gözümün içine nasıl bakıyor. Kuzum, annem. Ben seni ne yapayım aşkım? Canım benim. Ana. Yan tarafında yara var. Oğlum senin yanağını kim ısırdı? Canım nefes alamıyor ya. Zor nefes alıyor ya. Kuzum o gözlerini yerim canım benim. Sümüklü canlarım benim bunlar. Sümüklüm. Güzel sümüklüm benim. Yanakları yara olmuş kuzum. Hayat çok kötü değil mi aşkım? İnsanlar kötü davranıyor. Soğukta, rüzgarda, yağmurda, yaşta açlar. Bir de çok hayvan var aç. Yazık ya. Verirsen yiyorlar, vermezsen bakıyorlar. Karınları kasnak gibi aç. Kıyamam ya. Şu sümüklüyü ne yapmamız lazım ya? Onu yakalayabilirsek. Ama yakalatmıyor kendini. Geriden öyle bakıyor da yazık gözünün birini yumuyor. Bak burada böyle bayat ekmeklerin içine et suyu koydum arkadaşlar. Tabii onlar küflü değil, temiz.
Aldım geldim, bakalım yiyorlar. Kimisi kimi mama yiyor. Kuzum sen hasta mı oldun bebişim, bana bak bir, bana bak. Ha? Tam ısırmayın birbirinizi. Hayır, tokat atmayın. Tokatlama birbirini. Tokatlamayın bakayım. Gel. Yazık kuyruğuna baksana. Hayır vurma. <laughs> Bunlara birbirine vururken böyle gözlerine falan vuruyorlar ya. Şu bebişime bak ya. İnsanlar çöpleri yerlere atıyorlar ya. Atmayın bak hayvanların üstüne gittiğini. Bunu buradan alayım arkadaşlar ben. Şöyle ay Allah'ım ya. Bura çok pis, temizliyorum. Aşkım su da koydum oraya. Burası koydum yine böyle. Sularını. Ta evden su getiriyorum arkadaşlar. 5-6 sokak aşağıya su taşıyorum. Hem su hem mama hem bayat ekmek. Bayat ekmek derken çok bayat değil. Yani bir gün geçmiş. Ekmekleri atlıyorum, toparlıyorum, bazı yerlere getirip veriyorum. Bak birbirinizi dövmeyin bakayım. Niye dövüyorsunuz birbirinizi? Ha? Ay Allah'ım, orada bir tane sakat kedi ayağı yürüyemiyor. Bunlara ne olmuş ya bahçenin içinde? Biri de orada yürüyemiyor. Kıyamam ya, yazık. Kesin ona ayağına tekme vurdular bence. Yürüyemiyor. Ne yapacağız biz bu kediyi? O kediyi de mi kısırlaştırmışlar? Enfeksiyon mu kaptı acaba? Yürüyemiyor. Kıyamam ya. Bir de yakalanmıyorlar. Nasıl yakalayacağım ben bunu? Yakalayıp poşete koyup veterinere götürmem gerekiyor ama. Ay Allah'ım, iki kişi olmamız gerekiyor. O kedi de kaçıyor. Bu da yakalatmıyor. Pati vuruyor insana. Allah'ım sen turuncu turuncu yerim ben seni. Güzel turuncu, bu hayat güzel değil. Gelmişsiniz dünyaya canlarım benim. İnsanlar kötü davranıyor. Kötü tuhaf bakıyorlar size. Güzelliklerim benim. Canlarım benim. Orada mama koydum yine herkes kabın içine. Bir Allah'ın kulu bir yemek şeyde artın da getirip koyuvermiyor ya. İnsanlar hayatı üşeniyor. Benciller. Tek hayatta kendilerini, bu dünya kendilerini zannediyorlar. Öyle değil aslında. Bu hayatı, dünyayı hayvanlarla, insanlar birbirimiz paylaşmak zorundayız. Nasıl su içiyor bak. Benim geldiğimde su yoktu. Ne güzel yalıyor canım. O kadar hayra giriyorum ki Allah'ım. Vurmayın aşkım ya. Birbirlerini çekiyor tokadı. Bunu yine ilaçlamaya geleceğim arkadaşlar. İkinci ilaçlayışım bu. Çünkü geçen gün 2-3 gün bulamadım. Çünkü doğum yapmış. Maşallah iyi kendisi de. Zayıf değil, kendine güzel bakıyor. Kuzum benim, bebişlerin iyi bak da o kuyruğunu da iyileştirelim. Bayağı kurudu kuyruğu. Şöyle bakalım. Kuyruğunu. İyi gene o şey yapıyor. Biraz daha bebekleri büyüsün, onu kısırlaştıralım. Çok da rüzgar var bugün. O kadar rüzgar var ki. Şu çalışma da bitmedi gitti. Kaç gündür? 15-20 gündür takır takır çalışma var orada aşağıda.
Sen o mamanın üstüne niye oturdun şimdi öyle ağa gibi? He? Sen o mamanın üstüne niye oturdun? Ben otur diye mi koydum o mamayı? Yiyin diye koydum oraya. Eşek sıpası. Çok tatlı bir sıpasın sen. Kızım bana bak. Erkek hiç bakmıyor. Şu sümüklüye bak. <laughs> Şu sümüklü burnuna sümükler atıyor. Kuzum. Kendini sevdirecek canım benim ya. Güzellikleri. Siz şanslı değilsiniz aşklarım benim. Keşke sizde şans olsaydı ya. Sana şurada bir tane daha, şurada bir tane daha böyle gidiyorlar ya. Allah'ım ya. Bak. Oğlum ısırma şu kızın kuyruğunu ya. Neden yaramazlık yapıyorsun sen? He? <laughs> Korktu benden. Korkma gel. Hadi yiyin mamaları. Sümüklüler sizi. Canlarım. Böyle yakalansanız var ya, hepiniz cıbır cıbır öpmek istiyorum. Ya Allah'ım. Nasıl bakıyor şu sümüklüye, hayran kalıyorum. <laughs> Allah'ım yine bak. Beni al da götür der gibi. O evde bakıldı. Belli sokağa atmışlar. Yazık, kısır zaten. Tamam, bu da korkuyor. Aşkım bu tarafa gitsene sen. Hadi gel bakayım. Şu ekmeği şöyle kenara koyalım. Şurada yesinler, kutunun üstüne koydum şöyle arkadaşlar. Karton bir de poşette. Yemediler mi onu yarın çöpe atayım kalanlarını yiyorlar. Bak benim o zayıf olan biraz daha beslenmiş. Allah, bu da kısır. Bak arkadaşlar bunu kısırlaştırmışlar. Daha hiç iyi olmadan bırakıyormuş. Keşke bir hafta 10 gün baksalardı ama iyi artık maşallah, iyileşmiş. Geçen daha kötüydü. Canım benim, tamam kızım. Tamam hadi iyi sen de. Hadi yiyin. Yiyin. Bunlar yedikçe böyle ben çok mutlu oluyorum ya. Çünkü karınları doyuyor. Canların karnı doydukça ben de çok mutlu oluyorum. Canım benim, şu sümüklüyü çekeyim de bir Allah'ım sümüklü şeyim benim. Senin sümüklüm seni. Uykun mu geldi sümüklüm? Allah'ım. Pis sümüklü, hep sümüklenmiş. Pis sümüklülerim benim bunlar. Allah akıllı böceğim benim. Kavga etmeyin. Kavga etmeden yiyin bakayım. Kavga etme. O topal kediyi ne yapacağız ya? Ayağına ne oldu bilmiyorum. Tekme mi attılar, ne yaptılar? Korkma aşkım, orada bir şey yok. Orada halı var orada, korkma. Yazık, korkma. Korkma ciğerim. Korkmayın aşkım. Sizleri çok seviyorum canlarım benim. Ne kadar masum bakıyor şu bak. Ne güzel oynuyor değil mi? Allah'ım yarabbim, sümüklülerim benim. Zeliş teyzeleri bunları hiç aç bırakır mı? Ben varken siz aç kalmazsınız canlarım benim. Allah'ım kavga ediyorlar. Hadi yiyin bakalım. Yiyin de ben gideyim. Hadi yiyin canlarım benim, sümüklülerim. Güzel sümüklüler. Turuncugiller var. Şunlar turuncugiller koyacağım adını. Turuncugiller böyle. Turuncugiller. Allah'ım benim o zayıf turuncugiller toplandı birazcık. Benim sevgim onları güzelleştiriyor çünkü. Değil mi canım? Zeliş teyzeniz sizi çok sevdiği için sevgiyle besliyorum sizi ben. Canlarım benim, şimdi başka yere gidiyorum beslemeye.
Böyle arkadaşlar işte. Onlar da hayat mücadelesi veriyor. Ben de bu YouTube'u bunlar için yaptım ama fazla izlenmiyor. Olsun, yavaş yavaş ilerleyeceğim Allah'ın izniyle. Bu canlara böyle mama alacağım. Bunların tedavilerini üstleneceğim. Çünkü tek maaşla olmuyor. Çünkü ben eşimden maaş alıyorum. Yetim öksüz maaş alıyorum. Yeterli gelmiyor. Ama Allah'ın izniyle bunlara böyle bakarak Allah onu yetiriyor çünkü ben onlara güzel davranıyorum, iyi besliyorum. Yetemediğim yere ekmek veriyorum. O yüzden Allah da bana yetiriyor. Allah bana ömür verdiği sürece bu canların arkasındayım. Kavga etmeden yiyin bakayım hadi, kavga etmeyin. Kavga etmeyin canlarım. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Beni takipte kalın. Bay bay. Hoşça kalın kedilerim, canlarım benim. Ben sizler için ölürüm. Şu turuncu gillerim var. Bir de kırçıllım var ya. Turuncu korkma korkma diyorum. Bak o zayıf kedi biraz canlandı. Geçen o kadar zayıftı ki. Zeliş de onu seve seve canlandırdı. Öyle arkadaşlar işte. Hoşça kalın canlarım. Yarın yine gelirim bebişlerim, canlarım. Sizleri çok seviyorum. Güzel kedilerim, köpeklerim, canlarım. Allah ne güzel yaratmış. Bunların bir tırnağını biz yaratamayız. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.